Bizim Diyarbakırli Rıdo gece iç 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 kafası güzel kabrağın ne yapım ne edim cani karı çeki. Didir o kabrağı ara- arayayım. Haki arı kabrağı diyor Ahmet abi hele bana bir tane karı gönder. O da diyor valla diyor hepsi diyor müşteridedir. Ama diyor bir tane tırı vardır. Hayatta anlamazsan tırı olduğundan. Diyor sana onu gönderim. Diyor ya ayıp değil mi abi sen bize bu cümleyi kullanıyorsan ama bu, biz bu yaşta ibne mi sikeceğiz? Şak diye telefonu kapatıyor. Aradan geçiyor bir saat bu iç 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 şeytan girmiş içine ya. Yerinde kaynı artık dayanamıyor. Kalkıyor tekrar kabrağı arıyor. Diyor Ahmet abi ona silah hazırlansın gelip alacağım şimdi onu. Kalkıyor gidiyor Troyu alıyor arabayla giderken niye yolda üç tane genç bunlara laf atmıyor. Bu tro iniyor arabadan. Bu üçünü böyle edi komalık yerde her bir tanesi bir yere düşmüş kan revan içinde. Rıdo da arabanın içinde abiyle direksiyonda duruyor bakıyor. O anda niye tro arabaya yavaş yavaş geliyor kapıyı açıyor yanına binecek. Hemen arı kabrağı. Diyor Ahmet abi sen bu nasıl edin de gel kim kimi sikecek diye. <laughs> Diyor haberi var değil abi bunun kim kimi sikecek diye.